Benim Marmara İlahiyat'ta dersimize giriyordu. Rahmetli oldu. Profesör Ali Murat Daryal, din psikolojisi hocası. Ne diyordu biliyor musun? Bugün dinsizler ve komünistlerin birçoğu Müslümanların eseridir diyordu. O zaman komünistler vardı, solcular filan. Bugünleri görse ne derdi bilmiyorum. Bu sokaktan siz sorumlusunuz arkadaşlar. Eskişehir'deki 3 üniversitedeki kız öğrencilerden ey değerli cemaat tarikat mensupları sorumlusunuz. Abi bize bir tane kurban ver de Afrika'da keselim diye bir adamı 3 kere arıyorsunuz. Ben biliyorum. Adam bana diyor ki abi diyor ya beni 3 kere aradılar diyor. Bir falan hoca aradı, bir filan hoca da bir falan. Kurban kesmek için Afrika'da. Adamın 2 tane 3 tane çocuğu var. Abi selamun aleyküm senin çocuklar ne yapıyor diye bir şey sormak yok. Millet aptal mı ya muhataplarınız? Bunu söylüyor. Bana hep böyle geliyor şikayetler. Abi diyor yurt dışında kurban kesmek için çok arıyorlar. Medrese inşaatı için arıyorlar. İşte bilmem ne ihtiyacı için arıyorlar. Talebe için arıyorlar. Yani para için arıyorsunuz. Para için arıyorsunuz. Tamam, Allah rızası için o para kendinize değil. Kabul ediyorum. Biz de oradan geldik. Para için adamları 100 kere arıyorsunuz, 150 kere. Adamların çoluk çocuğuyla ilgilenmiyorsunuz.